Evet arkadaşlar, yeni bir yayın açtık. Çarşamba Çay Mahallesi'ne girişimizi yaptık. Nereye gidiyoruz? Cenaze evine gidiyoruz. Bakalım orada da biraz görüntü alırız. Şu anda Çarşamba Çay Mahallesi'ne girişimizi yapıyoruz. Yaptık açıkçası. Adana'dan beri çıkıyoruz. Arkadaşlar bu yol aynı zamanda eski Salıpazarı yolu. Bunu da söyleyelim. Ha, burada olup da gurbet olanlar var. Çay Mahallesi'ndeler. Onlara da bize selam olsun bütün gurbettekilere. Evet arkadaşlar, Çarşamba Çay Mahallesi. Evet, Salıpazarı yoluna geri döndük. Arkadaşlar solumuzdaki, sağımızdaki fırın İsmet'in fırını. Bekgöz Emine'si yengemiz burada oturuyordu solda. Evet arkadaşlar, fırının yanına geldik. Evet arkadaşlar, fırının yanına geldik. Şöyle fırında görün arkadaşlar. İsmet'in fırını arkadaşlar bu da. Şöyle duralım, geçelim ağır ağır. Gidelim arkadaşlar ağır ağır. Evet arkadaşlar. Çarşambadayız. Çay Mahallesi'ndeyiz. Evet, ağır ağır gidiyoruz. Fazla zorlamayalım. Çay Mahallesi'nde bu da kısa olacak yayın ama olsun. Arkadaşlar kaç dakika oldu yayının bilmiyorum ama şuraya bir uğrayayım Çay Mahallesi'ne. Ondan sonra yoluma devam ederim. Hey gidi hey. Arkadaşlar şöyle durayım. Ay.
Şimdi ara. Şimdi şöyle dönelim de arabanın dışında verelim yola dönelim. Arkadaşlar şimdi burada İsmet Beyazoğlu vardı. İsmet Beyazoğlu bizim akraba. Şimdi onun yanına uğradım. Ana tarafında akrabamız arkadaşlar. Eşi de dayımızın kızı. Lazım Mustafa'sı derler dayıma. Onun kızı. Allah rahmet eylesin. O da seviyoruz. Onu da yad ettik. Onlar da öldüler. Haklarını rahmete kavuştular. İkisi de. O yüzden onlara da Rabbim kendi kendi rahmetine muamele etsin diyoruz. Şimdi Çarşamba Çay Mahallesi'nden görüntülerimiz devam ediyor. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Ah anam bak, ölüm var mı arkadaşlar? Ölümün olduğu yerde hiçbir şey değeri yok biliyor musunuz arkadaşlar? Ölümün olduğu yerde hiçbir şeyin ne değeri var ne önemi var. Bunu da söyleyelim. Biz arkadaşlar şimdi burası Çay Mahallesi. Benim e, baba ocağımın olduğu yere geldik. Bu binanın olduğu yere bak, önümüzde koca bina var. Gri renkli bina. O bizim baba ocağı. Buranın hikayesi çok uzun. Burada bizim evimiz vardı. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında biz buradan İstanbul'a taşındık. Geç, geç. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında biz buradan İstanbul'a taşındık arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Bizim burası baba ocağı. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında biz burada İstanbul'a taşındık. Ee, gittik. Ondan bugüne kadar yapacak bir şeyimiz yok. Arkadaşlar şimdi Çay Mahallesi'ne geldik. Bura bayağı kalabalık. Şimdi Selamünaleyküm. Cabbaroğlu değil mi?
Öyleymiş.
Demek ki babamı tanıyan çokmuş yani.
Allah sabırlık versin yani.
Cümlemize. Olsun, o da hak rahmetine kavuştu. seksen sekiz yaşına gitti. Amin. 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 Şöyle ben orada
Ben yanına basmayacağım ya. Ben ya konuşmayacağım. Ya ben bir dakika vereceğim. Bir dakika vereceğim konuşacağım. Kim ben buyur ya. Bunlar kim ya? Ondan sonra sonra oldu. Ben baba çıktı, karıdan ettim, aldı gittim, verdim.
bir rampa bir yer bulabilsem de. Yok yok, rampa bulamadım. Abi bile bir rampa bulamadım. Arabanın beyninde sıkıntı var. Bir rampa yer bulamadım. Bir rampa bulsam rahatlayacağım. O rahmetli benim teyzemdi. Hı. Onun kız kardeşine olayım ben. Onun kız kardeşine olayım ben. Baba taraf Hozikler, karşı taraf Hozikler, abi karşı taraf. Ana taraf Hamurcu. Tamam, görüyorum görüyorum görüyorum. Normal. Arkadaşlar çay masasına geldik. Şöyle bir yer rampa bulmam lazım da rampaya bırakacağım orayı bir de. Bir rampa bulsam da bıraksam böyle. Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Sağ ol.
Burada bir, bir rampa buluruz ya orada. Arkadaşlar rampa buldum, burası iyi. Buradan ben vurdururum arabayı. Çalışır gideriz. Hadi şimdi koca kanal bay bay.